Evet arkadaşlar, her zamanki gibi bir tane videonun bahsediyoruz. Para videosu. Şöyle göstereyim. Bu tarafı yırtık. Değersiz değil mi? Yok. Böyle paramız var. Yırtık. Değersiz değil mi? Yok. Bakın. Bu para yırtık. Değersiz değil mi? E yok. Kesinlikle. Çünkü Merkez Bankası'na götürünce yapıyorlar. Parça parça götüreceğim. Son mühim olan olması. Abi küçük büyük. Herkesin ihtiyacı var. Bu bir. İkinci olaraktan. Ben vermezsem, ben götürmezsem, parayı göstermezsem hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Parçalanmış bile olsa o kişi o kişi parayı almak zorunda. Neden? Elden nereye gidiyor ki? Merkez Bankası'na gidiyor. Aynen. Ki eğer ki böyle yapmazsak bu sefer enflasyon yenik düşeriz. Büyük sıkıntı. Abi istiyorsan iki yüz elli dolar parçalanmış olsun. Hiçbir şey olmaz. Alıyorsun Ankara Mer- Cebeci Merkez Bankası'na götürüyorsun Cebeci Merkez Bankası. O da hallediyorlar işlemleri.
Arkadaşlar bu seneki kavunumuzu toplamıyoruz. Para etmiyor abi, para etmiyor. Ekin diyorlar, ekiyoruz. Şu güzelim kavuna bakın. Pırıl pırıl arkadaşlar, pırıl pırıl. Ya bunun illa koklamak mı lazım? Tarlada üç lira, iki lira işçi parasını kurtarmıyor, kamyonu kurtarmıyor, nakliyeyi kurtarmıyor. Hala gidiyor on beş lira, tezgah koyuyorlar yirmi beş lira. Yani nerede bu çiftçinin hakkı? Ne olacak abi? Şunun güzelliği.
Evet arkadaşlar, bir sezonun tam sonuna geldim. Patlıcanı bitirmek üzereyim, bitti. Şimdi arkadaşlar patlıcanı alan satan yok. Halde patlıcan tam langadak gitti aşağıya. beş liraya, üç liraya alan satan yok. Getirme değil. Tüccarlar. Tüccar balcanın yüzünü göresi yok. Arkadaşlar ben de söylüyorum ki bana bu şimdi toplayıp da ormana çöpe dök.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Yer Amasya Göynücek Şarklı Köyü. Gördüğünüz üzere soğanımızı söktük ama tarlada satamamaktayız. Türkiye'nin üretim kapasitesi iki buçuk milyon ton soğan üretiyor. Yediği kapasite iki milyon ton. beş yüz bin tonu biz kime satacağız? Bu sene muazzam bir ekim var. Bize ekim, üretin, üretin, üretin.
Parası. Bir çaresi bulunur elbet yarın yeniden yaşamanın. Bir çaresi bulunur elbet canım.